Selamun hello arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle de birlikte Scary Teacher oynuyoruz. Evet, şimdi bizden burada bir şey istiyor. Sonsuz kalp mi, ultimate mi? Ama 14 dolar diyor, o yüzden olmaz. Canım diyelim şuna bir 100 dolar. Free chapter şuradan yanına. Arkadaşlar, play now diyorum. Chapter 1'deyim, daha yeni başladım. Buraları yapmışım. Ha, buradayım.
Alright, boys, world record attempt here.
Şimdi arkadaşlar çocuk diyor ki işte Mrs. T'nin bugün doğum günüymüş ve Mrs. T'nin okuldaki çocuklara yaptığının aynısını biz yapacakmışız. Havai fişek, onun hediyesini çalacakmışız. Bakalım ne olacak. Kardeşimle beraberiz. Kardeşim, seslen bakayım.
Merhaba arkadaşlar, abim onu oynuyor, ben ise Minecraft oynuyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, tekrar başlıyoruz. Evet, restart dediğim için buradan başlıyor. Bu arada tabletten oynuyorum arkadaşlar. Xiaomi. Evet, Mrs. T geldi. Birthday pastasını alıyor. Pasta küçüldü eline aldığında. Bakalım nereye götürecek. Şimdi o. Allah Allah. Arkadaşlar, ben bunun birkaç bölümünü oynamıştım ama unutmuşum. Aynen. Burada anahtar var. Onu unutmadım arkadaşlar. O zaman bu değil anahtarı. Şunu bir koy yerine. Bu yeşil anahtar. O zaman biz şurada bir şey olmaz ha. Arkadaşlar, önceden burada bir, bu ne? Oha, beleş kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar şurayı mı açıyor yoksa? Bakalım. Allah Allah. Şimdi ilk önce havai fişeği bulmam lazım benim. Biraz hızlı çıktığı için çıkamadım. Şöyle yukarıya çıktık. Şimdi o nerede? O aşağıda. Şuradan. Ha, yukarı geliyor. Hayır. Kaç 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 kaç. Şimdi. Burada da değil. Burada bir şey var mı? Değil. Yok. Yalnız buraya geliyor bu Mrs. T.
Şimdi ben müzik odasındayım. Allah. O nerede? O ta orada. Tamam. Workshop'ta bir şey var mı? Makas var, yapıştırıcı var. Yapıştırıcı izime yarar mı bilmiyorum. Neyse, geri alırım ya. Bedroom. Tuvalet. Tuvalette de hiçbir şey yok. Ya şuranın dolaplarında olabilir yani. Burada hiçbir şey yok. Bir anda Mrs. T tarafından jumpscare yemek istemiyorum. Bana mı geliyor? Neresi ora? Bedroom nere? Lan orası nere? Ben kaçıyorum buradan. Şimdi arkadaşlar. Allah! Bu da ne? Lan kaç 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 kaç. Allah! Göz göze geldik abo. Bak ben varım bak. Aşağı in. Aşağı in bakayım. Şimdi aşağı in'e durarken. Aa, inmedi. Şurada mıdır ki? Levye var, bilmem ne var. Başka da hiçbir şey yok ki. Şimdi aha! Burada. Bant. Bant işime yarar. Bant işime yarar. Pastaga burada. Aa! Biz asıl yere bakmadık. Mutfağa bakmadık. Dur. Mutfağa bakalım. Kitchen diyor. Kitchen. O nerede? O kitchen de bunu. Yo. Aha da burada. Havai fişek. Ne bu? Allah! Ya korktum ya. Ya arkadaşlar ya, ben böyle bir şey görmedim. Evet arkadaşlar, her şeyi tekrar baştan yapacağız. Evet, Mrs. T hala böyle yapıyor. Ben buraları geçeyim. Arkadaşlar, Mrs. T deminden beri beni kovalıyor. Pastasını aldı şimdi. Ya o... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şu Mrs. bir şey yapsın. Onu bir götürsün. Allah, bu şimdi beni görürse 2 saat tekrar uğraşırız. Arkadaşlar, ben bu oyunda şey var diye biliyorum. Ya bak. Ne yapıyor oğlum bu? Kardeş sen ne biçim? Pasta elinde değil. Ne yapıyorsun? Pasta elinde bile değil.
İyi koştun. İyi iyi. Arkadaşlar, siz yokken Mrs. T'den yine kaçtım. Ve şu an mutfaktayım. O beni fark etmeden şu havai fişeği bir almam lazım artık. Nerede bu? Aha da burada. Şimdi havai fişeği bir almam lazım. Aldım. Sen yukarı çık yukarı. Daha çok çıkarsın. Ve tam o yukarıda aynen. Ama şu an beni görebilir, bir odaya girmesi lazım. Aynen girdi roomuna. Şimdi bunun bununla değiştir. Üstüne bir de bantla şöyle kapat. Üstüne şöyle bundan da mı yapacağız? Geliyor mu? Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Nasıl kaçacağım? Dur, buradan mutfağa gitmem lazım benim. Heh. Mutfak da burada. Heh, tamam. Aa, lan. Kapı nerede? Lan. O çıkış kapısı nerede? Hayır. Mutfağa geliyor. Hah. Oh be. La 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 diyor. Kibriti yakıyor. Ama ne olduğunu bilmiyor. Allah, üstüne bomladı. Pasta üstüne bomladı arkadaşlar. <laughs> Evet, bizim çocuk dans ediyor arkadaşlar. Mükemmel bir bölüm. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Kardeşim çok da bir şey demese de yine de vardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.